Şimdi sizleri başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere onun silah arkadaşları ve bu vatan uğruna canını feda eden tüm kahraman şehit ve gazilerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ve akabinde İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Sayın Savcım, değerli katılımcılar. Bugün 81 ilimizde saat 11.11'de 11 milyon Geleceğe Nefes sloganıyla 3 saat gibi kısa bir sürede dikilerek dünya rekoru kırılacaktır. Hepiniz fidan dikim bayramımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ağaç dikme bayramı diyorum. Zira 6 Kasım 2019 tarihli Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından imzalanan genelgeye göre her yıl 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Etkinliği olarak kutlanacaktır. Sayın Belediye Başkanımız Osman Okumuş'a, kurumlarımıza, okullarımıza, sivil toplum örgütlerimize ve gecesini gündüzüne katan değerli personellerime şükranlarımı sunuyorum. Dikeceğimiz fidanların hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Tanesi. Bugün fidan, yarın da 11 milyon ağaç inşallah vatanımıza, milletimize hepsine birer nefes olacak. Çevre felaketlerin yaşandığı günümüzde toprakla mücadelede ve erozyonla mücadelede çok önemli bir katkı sağlayacağını düşündüğümüz bu projeye emeği geçenlere herkese ben teşekkür ediyorum. İnşallah Türkoğlu'nda da bizim hedefimiz 15 bin fidandı ama biz inşallah 25 bin fidan dikerek hem bu rekorumuzu geçeceğiz hem de Türkoğlu'na önemli, hatırlı sayılır bir fidan orman alanı hediye etmiş olacağız. Katkılarından dolayı herkese şahsım ve kurum adına teşekkür ediyorum.
Burası başkanım.
Hadi hep beraber. Tamam, tamam.
Abi girme.
Gelin abi. Başhekimler, gelin, gelin.
Başkanımın ağacında benim de bir toprağım olsun ya.
Zaten bir bu biter, diğerleri vurur yani. Ben bunu özel adam tutarım, başına durur.
Evet. Buyurun sıra.
Biraz da deseleceksin.
Hani su nerede?
Çekemiyor, ben ne yapayım? Yakalayamıyor şeyi.
Ya kaçıncı ağaç ya?
Nerede? Can suyumu getir. Hadi.
Su yok.
Meyve verdi bile. Var var ya.
Hani nerede su?
Şey, şimdi olursa. Dur, şimdi bir çeksin bakalım.
Girme abi.
Kürek getirin. Anası tam bağa kazacak adam. Kazım abi ne var ne yok? Ha, at bakalım kürek.
Tamam başkanım.
Var ya, yıllık envanter çizelgesi var.
Bastırayım mı?
Protokol listesinde yazan herkesin ismi çıktı. Ama değişmiş olabilir.
Bugün Türkiye genelinde çok güzel bir kampanya düzenledi Sayın Cumhurbaşkanımız ve değerli hanımefendi. 2023 noktada 11 milyon fidan, belki de dünyada ilk defa bu rekor kırılacak bir uygulama. Cumhurbaşkanımızın, AK Parti'mizin Türkiye'ye yaptığı devasa yatırımlar gibi bu da aslında devasa bir proje. Çünkü Türk milleti olarak yeşili ve ağacı seven bir milletiz. Peygamberimizin kıyamet kopsa bile ağaç dikin dediği hadis-i şerifleri var. 7'den 70'e bugün ilçemizde güzel bir ağaç seferberliği oldu. Zaten daha önceki projelerimizde Türkoğlu ilçemizin ve mahallelerimizin yeşillendirilmesiyle ilgili değerli orman şefimizle beraber güzel projelere imza atmıştık. Ama bu şu açıdan önemli. Bir günde, hatta 3 saatte dikilen dünyadaki en çok ağaç sayısı ünvanını, fidan ünvanını alacak. 11 milyon fidan bugün saat 3'e kadar toprakla buluşuyor. Projede emeğe geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli Türkoğlu Orman Şefimizin gayretli çalışmalarıyla burada 750 öğrenci okuyan üniversite bahçesinde şu an fidan dikimi gerçekleştiriyoruz. Şekeroba Millet Bahçesi'nde aynı zamanda fidanlar dikiliyor. Yeşilyöre'de fidanlar dikiliyor. İnşallah bununla kalmayacağız. Diğer zamanlarda da Türkoğlu'muzun bir Karadeniz gibi olması için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Emeği geçen bütün öğrenci kardeşlerimize, bürokratlarımıza, belediye çalışanlarımıza ve özellikle Orman İlçe Şefliğimize, Metin Bey'e çok teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun.
Sağ olun başkanım.
Şefim gel şefim. Ver şefim. Bakayım. Gel bakayım şöyle. Şimdi al Ali, bak çok güzel. Abi bak bak amcaya bak.